İnternet sosyal medyamda bana mesaj attı. Ondan sonra bana tanışalım dedi. Ben diyor Kayseri'de beraber okuduk dedi. Birine benzettim zannetti. Benzettim dedi. Ben de dedim ben tek Çorum'da yok, o Kayseriyim dedi. Bana ben de dedim ben Çorum'da okudum dedim. Ondan sonra o da dedi ki neyse dedi, tanışalım dedi. Ondan sonra telefon bana vereyim dedi. Görüşelim dedi. Aradık işte konuştuk. Ondan sonra telefon bahanesine bozuk dedi, telefon al dedi bana. Ondan sonra nerede duruyorum falan dedi. Orada da işte köyde duruyorum dedim. Çorum'da duruyorum dedim. Ben de ona dedim ki fatura günü geliyor. Fatura yazmamız lazım dedim. Dedi biraz daha vardı dedi. Ondan sonra kart kapandı. Ben hiç kimse arayamıyorum. Öbür gene gittim kendime kart aldım. Hafta abim de dedi ki senin çocuk eden mi var dedi. Sordu. İşte ben de ona diyemedim. Ben dolandırdığımda fark etmedim de. Sonradan fark ettim.
Çorum'a mı geldi kendisi?
Bana icra talat gelince anladım.
Kendisi Çorum'a geldi mi? Seninle görüştü mü?
Geldi.
Ne yaptınız Çorum'da geldiğinde? O evrak imzalanmış.
Bana telefon sözleşmesi dedi.
Onu bir anlat.
Telefon sözleşmesi. Ondan sonra lokantaya gittik. Orada ben dedi kahvaltı yapmayın dedi. Orada hem yiyelim dedi, hem indaya atarsın dedi. Bana hemen yarım yarım çağırdı, indalattırdı.
Sonra ne oldu? O kartlar senet mi çıktı?
Sonra bir telefon geldi. Dedi abim Çorum'a geliyormuş dedi. Ondan sonra dedi benim gitmem lazım dedi. Tamam götüreyim dedim. Ondan sonra bana dedi otobüs parası ver dedi. Parayı az almışım dedi. Para verdim. Ondan sonra otobüse bindi gitti.
Peki ne kadar bir paranı aldı sizin?
Şöyle 300 falan.
Anladım.
Senet ne kadar?
Senet 50 milyar yazmış.
Sen bu senetten ne zaman haberdar oldun? Evraklar mı geldi?
Hafta bana saat gelmiş. Ben de buradan kağıdı aldım. Sonra muhtarın yanına gittim. Muhtar da yokmuş. Bir bayan verdi. Beni o aradı. Kağıdı sakın okuma dedi. Git at dedi. Ben de ne olduğunu bilmiyorum.
Bir duydum ev icra olmuş. Arabaya şey gelmiş. Allah Allah dedim ben niye ettim de para şey ettim dedi. Ne yaptı da bu dedim, bu icralık oluyor dedim. Öyle bir şey olamaz dedim. Vallahi dediler icralık olmuş.
Bana yamuldum. Benim bu sakat dili anlaşılmıyor, dişi anlaşılmıyor. Bu çocuğum hasta, buna ben bakıyorum. O kız diyormuş ki ben ona diyormuş para verdim, arabası sakat oldu da. Ben arabası sakat oldu doğru, şeyciler aldı arabayı. Ceza yemiş. Ben güvemden aldım parayı ödedim. Maaşımı da alınca ben ona verdim. Fakat böyle oldu. Ben bunu parasız koymadım ki. İcra kağıdı gelmiş. Her şeyine el koymuş. Bacıları bunu tarlamız baraja gitti ya. Bacıları bütün sehbiri dedi, o yarım dedi, biz almak dedi, ona dedi bir ev alın da. Sana bir şey olursa durun dedi. Hiç değildi bir ekmek alır dedi. Bazı biz giderik evlerini temizlerik dedi. Ablaları yardım etti. Fakat bu kapılmış.
Şu an bu 50 Bin TL borcu sizin aile olarak ödeme şansınız yok, değil mi?
Yok yavrum, nereden attın ödeyeceğim?
Yok.
Bir tek benim aylığım vardı. Aylığımı da bütünce bu o kız yedirmiş o kıza.
Sakat bebekleri.
Çocuğu kandırıyor. Seninle arkadaşlık kurak diye. Ne arkadaşlık kurması? Buraya geliyor, hem lokantada ekmeği yiyor. Kardeşim geldi diye bunu acele, yani orada
Telefon sözleşmesi diye imza attırdı bana. Beni de sonra saat geldi. O da çenet imza gelmiş. Haberimiz yoktu. Ben
Bir yerde aynılar işte. Adamı kandırmışlar resmen.
Tamam Muttalip.
Yok yok, yok yok.